Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Benim bu videomda sizlere Reboot and Device hatasının çözümünün ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Dostlarım, birinci videosunu çekmiştim ama çok detaylı bir şekilde çekmedim. Onun için tekrardan size daha detaylı bir şekilde çekip göstermek istedim. Ve o videoda iyi bir destek geldi arkadaşlar. İnşallah bu onun kadar iyi bir destek görür. Arkadaşlar, şu an ekranda görüyorsunuz zaten Reboot and Device hatasını vermiş konumda ki ben bunu zaten kendim disklerimi sökerek bilerek verdirdim. Şimdi arkadaşlar, bunun basit bir yöntemi var. Yani siz de bilgisayarcıya gitmeden kendiniz yapabileceksiniz. Ama dostlarım şunu söyleyeyim. Eğer bu işe hakimseniz yani göstereceğim yöntemlerle yaparak daha fazla bilgisayar kurcalayıp da sistemi biraz daha mahvetmeyin arkadaşlar. Kolay bir yöntemle göstereceğim. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmında koymuş olduğum Discord'un ve Instagram linkleri mevcut. Onlardan sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, ekranda görüyorsunuz zaten Reboot and Device hatasını. Şimdi Enter'a bassanız, klavye herhangi bir komut verseniz sürekli bu yazı alt alta gelecek. Tamam, buna da kafiyiz. Peki bu hatayı neden veriyor? Arkadaşlar, hatayı vermesinin 3 sebebi olabilir. Şimdi bu 3 sebebinden biri zaten şimdi birazdan çözümlerini göstereceğim. Önce bir anlatayım, ona göre bilgilenin arkadaşlar. Şimdi 3 tane sebebi olabilir. Peki bu 3 tane sebep ne? Ya arkadaşlar, kablolar tam yerli yerince oturmamış olabilir. Yani disklerden, anakarttan gelen bağlantı kablolarından diske takılı olan kablolar çıkmış olabilir. Ya da anakarta takılı olan kablolar çıkmış olabilir. Üçüncüsü de en son, en kötü ihtimal disk bozulmuş olabilir. Bunun üçünü biliyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle dostlarım, bu vermesinin hatası Windows'u boot edememesinden. Yani Windows'u görmüyor sistem. BIOS'tan görmediği için bu hatayı veriyor dostlarım. Yani siz SSD veya hard disk sistemi neye kurmuşsanız ona göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelin sizlerle birlikte ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım ve ona göre hareket edelim. Evet dostlarım, şimdi bakın. Gördüğünüz üzere benim burada iki tane soketim var. Şimdi bu iki tane soket, birisi anakarttan gelen güç, ya diğer yani hard diski çalıştırmak amaçlı. Diğeri de bizim sistemin görmesi için, yani BIOS'un görebilmesi için ve Windows'u boot edebilmesi için bu gelen kablo. Şimdi bakın. Öncelikle şu, yani şimdi artık belki değişmiş olabilir SATA girişleri. Yani SSD'de farklı girişlere sahip, hard disk'te de farklı girişlere sahip. Onun için arkadaşlar öncelikle yani ben hard diskimde sistem kurulu olduğu için hard diskimin kablolarını takıyorum. Öncelikle hard diskimin birinci kablosunu bağlıyorum. Yani çıkartıp taktıktan sonra emin olmak adına çıkartıp taktınız. Ayrıca bunu da tekrardan bağlıyorum arkadaşlar. Yani disklerimde hiçbir şekilde problem yok. Ben sizin için söktüm. O tek göstermek amaçlı. Şöyle bir takalım. Evet. Şimdi disklerim ikisi de oturdu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere disklerimi tekrardan kontrol ediyorum. Yani oturmuş mu? Alttaki iki tane diskim var ki sadece ben boot edebilmesi için yani bu hard diskime kurdum arkadaşlar. Tekrardan kontrol ediyorum.
Yerli yerince oturmuş mu? Ondan sonra kasaya yani güç vereceğiz. Bakalım boot gitmiş olacak mı arkadaşlar? Şimdi isterseniz bir test edelim. Dostlarım, şimdi sizlerle birlikte tekrardan gücü veriyorum bilgisayara. Evet, taktım ve bastım arkadaşlar. Sistemi şu an gördüğünüz üzere gücü verdik. Şimdi burada bize yani bilgisayar açılış kısmı geçtikten sonra bakalım bizim boot gitme seçeneğimiz, yani bize veren boot gitmiş mi? Yani her ihtimalleri gösterdim. Yani kablolarımızı çıkarttık, taktık. Şu an ben de şöyle bakayım arkadaşlar. Sizlerle birlikte gidip gitmediğine bakıyoruz dostlarım. Boot verdi mi? Evet. Gördüğünüz üzere boot seçeneğimiz gitti. Bu otomatik onarım vermesinin hatası. Diskimi ben söküp taktığım için ve ayrıca sizden önce de kapatıp açtığım için bu hatayı verdi bizlere. Yani gördüğünüz üzere Windows logosunu gördüğünüz zaman bilin ki artık boot etmiş oluyor. Şimdi bildiğiniz üzere biz Windows kurduğumuz zaman Flash'tan boot etmesi için, yani Windows'u kurabilmemiz için açıkçası yani Flash'ta kurduğumuz zaman bu işaret gelir. Flash çıkarttığınız zaman artık sistem görmez hale geliyor. Bunu da öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. SSD'ye veya hard diske kurmuş olduğunuz sistem sürümü ona göre boot eder arkadaşlar. Diyelim ki SSD'ye kurdunuz. Peki bilgisayar açıldı, boot etti. Ondan sonra hani hard diskinizi görmüyorsa bilin ki zaten orada Windows açıldıktan sonra ayırt edebiliyorsunuz bu arada. Tekrardan bakalım. Evet. Yani bu benim veren uyarıya bakmayın. Boot ettiği için şu an istediği gibi onarımını da yapabiliyor arkadaşlar. Eğer boot etmeseydi aynı şekilde hatayı alacaktık dostlarım. Arkadaşlar bu şekilde yani çözümünü yapabilirsiniz. Yani umarım anlattığım şekilde siz de yaparak işinize yarar bu video. Videom işinize yararsa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmına koymuş olduğum hem Discord'u hem de Instagram linkleri mevcut. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada kusura bakmayın biraz hızlı konuştuğum için arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.